Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Baksana ne kadar yüksek sens.
Gel gel gel. Hemen hemen. Nur yenmemiz lazım ben. Yenmek istiyorum.
Sen yenmek mi istiyorsun?
Tamam.
Sen büyüdüğünde yenmek mi? Bak, bak şimdi.
Ne yapıyor lan burada bu?
I have the spike, I have the spike.
Hey.
Bu nasıl sens?
Why?
O da cross güzelmiş. Oha Ömer, oha. Ben buradan piklersem vururlar beni.
Ne yap? Ha, beni flashladın.
Ben blinded duydum ama.
Hile lan beni. Hile beni. Can var lazım. Vallahi can lazım.
Senin blinded yaptım ama blinded sesi gelmiyor Ömerciğim.
Vallahi, evet. Şurada.
Blinded dedi bak yine.
If you lose, you are gay.
Bak yine gay derse var ya ben bu çocuğu.
Shut up.
Hı.
Ömer her seferinde düşmezler aynı şeye bu arada.
Ya gördüm.
B.
Aga be.
B come B come B.
Uh,
B. Alo.
I'm going, I'm going.
Window bakar mısın?
Bakıyorum ya lan ne bakayım.
Zıplama lan. Ne zıplıyorsun yeter. I'm just kidding. Oo.
Flash.
Oo.
Flash right now.
Wow.
Abi görmedim. Nerede lan bu?
Bilmiyorum da korusanıza beni ya.
Defuse, defuse.
Ben çok low'um, piklemek istemiyorum. Bilmem.
B'ye mi gideyim, nereye gideyim?
Sen kazanmak istiyor musun maçı?
Evet.
O zaman adam vur.
Sen de mi var ha? Oo,
Ben harbi çok kötü vurdum ama balım, balım varmış.
Ne peteğim ne balım var.
Çocuk sola geçti ha. Bak bak sana yardım ediyorum bak. Gir vur şunu hadi. Gir vur.
Oh my god. Oh man.
elli iki.
Oh man.
Yani ben klasikler oynayamıyorum.
Troll çocuk ya. Troll çocuk ya. Bak şuna bak. Aç kapıyı çocuk. Ömer sen gel, sen buraya bak geleceksin tamam mı? Vuracağız onu. Ya arkaya baksana bir.
Team. Wake up.
Kır şu botu kır, botu kır.
Poczekaj, trzydzieści sekund.
Jak nie, chłopie, ja, ja nie wiem, na ją ustawioną mapę, nie wiem, co jest.
Lan ne ne önce lan ben önce burada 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 ses duydum.
Hayır, hayır, hayır.
Ya. <laughs>
Ömer.
Yas tutuyor ya.
Aynen aynen ben Skye main'im.
Hayır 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 diyor ya.
Friend.
Ben seni body blocklayacağım.
Benim body blocklarsan ne olacağını biliyorsun.
Silah lazım. Battık ha. Çok pis battık.
What dedin gülüm? Gel hemen T P atalım kaçalım. Boş ver ben size bu make'leri.
What dedin gülüm?
Rotate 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 fast rotate. Koş Ömer.
Bana silah lazım.
Ölümüne koş. Sen şu an benimle klasikle mi rotateliyorsun? Şuraya çık şuraya. Çık oraya. Şey pus köşeye pus. Şimdi klasikle bekle. Sağ tık sağ tık vuracağım. Bekle sen devam bekle.
My main on sniper.
Heh, al operatörü. Şimdi ultiyle ultiyle gideceksin oradan.
Rotate, rotate.
Hayır hayır hayır.
Go away.
Yok.
Ultiyle şuraya.
Fast, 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 go away.
Ama bak etrafına iyi bak. Etrafına bak, etrafına. Na <laughs> Ne bizim Reyna'ydı o.
Niye sıkıyor?
Reyna bu aşağı düştü.
Ölmeyeyim ben abi. Ben kaçıyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Aa. Solda solda solda. İkisi solda.
Aldın kardeş.
Um, rotating the
Aa, biri şurada.
Don't peek, play time. G G's.
Ana.